Harika kanatlarımız yeni piste gelmiş değil mi Ege?
Evet.
Oo, tabii bizim her zamanki gibi başımızın dertli belası da burada tabii. Başımızın dertli belası Paşa yine burada oyuncaklarımızın peşinde yine. Evet, bu arada bizim hayvanlarımız da gelmiş buraya, baksana Ege ya. Oo, gergedan var, tiger var, gri bir tane filimiz var. Küçük yavru harika kanatlarımız burada. Ve başımızın en büyük belası Paşa da burada. Tabii hemen telefonun üstüne atlıyor. Hemen telefonun üstünde yerini almaya çalışıyor. Değil mi? Bunların isimlerini sen biliyor musun bu arada Ege?
Bu Doni. Bu da Jack.
Aa, bunu, bir dakika, bunun ismi Doni mi? Ben ilk defa duyuyorum bu arada.
Doni. Bu da Jack.
Diye ne jeti? Bu pembe kızın ismi ne?
Bile, bilemedim.
Aa, şimdi Doni'yi bildin. Evet, bu arada Jet'in annesiyle babası da yan yana duruyor galiba.
Evet.
Bu arada mavi jetimiz de var aynı.
O da bunun yavrusu.
Peki bunun ismi ne? Bu araba. Bu jet de değil bu arada.
Araba jet bu.
Araba jet. Hmm, ilk defa görüyorum bunu bu arada.
Dan dan dan.
Pembiş çok tatlı duruyor ama baksana ya.
Evet.
Çok tatlı. Donnie'ye baksana, tombul sosis gibi.
<laughs>
Aynen. Senin bu da çok güzel ama. Ha, baksana. Bu mavi jet zaten çok lüks duruyor baksana.
Git git git.
Kendinden birazcık daha üst seviyede gibi. Bunlar zaten robotlu olanlar değil mi Ege?
Bu da robot oluyor, bak göstereyim.
Oo, hangisi bakayım? Bir göster bakalım. Evet, aynen o da robot oluyor. Çok güzel olmuş bu arada.
Ve de kapatılabiliyor bu.
Kapatılabiliyor. Evet, güzelmiş bu arada. Çok beğendim ben de. Aha, pembe kıza şiddet yaptı şimdi ya. Pembe uçağımıza kıza şiddet yaptı Ege. <laughs> Aha, Doni kenara düştü. Doni'yi ne yapalım şimdi? Aa, bu da düştü.
Büyük.
Hepsi bir arada düştü.
Çok güzel bu oyun.
Evet.
Ve de bu ve de bunlar oynuyor tek tek başına.
Uzaklaştırma oyunu mu? Hmm.
Ve de babasına bir almış.
İyi, tamam. Yeni videomuza geçelim o zaman biz. Hadi bakalım.
Ya seviyor.